Yayındayız. Merhaba Canan Hanım. Yeni bir haftada yine izleyicilerimizin karşısına sizinle birlikte çıktık.
Evet.
Koronavirüs günlerimiz devam ediyor.
Ben bir hapisim zaten yaşımdan dolayı ama benimle birlikte milyonlarca hapis olduğu için <chuckles> bu hapisten tat çıkarmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Evet, yani kayıplarımız ne kadar az olursa bizim için o kadar iyi.
Evet.
Teğet geçer inşallah diyoruz.
Evet.
Bakalım olacak mı olmayacak mı?
Ama iyi gidiyor bence. 2 hafta sonra falan biraz daha normalleşiriz gibi geliyor bana da.
Evet, 15 Nisan'dan itibaren sanırım bir hafifleme yaşayacağız inşallah.
Aynen öyle.
Öyle umuyoruz.
Bana da öyle geliyor. Şimdi bu işlerde yani olaylar çok hızlı ilerlediği için toplum üzerindeki de koronanın etkisi de çok hızlı irdelenmeye başladı. Tabii en temel şey Amerika ile Avrupa'nın dünyada diz çökmesi oldu. Yani sağlık alanında ve disiplin alanında ön çekmeyi şöyle dursun, dünyada korona merkezi oldu Amerika neredeyse. İspanya, İtalya aynı durumda.
Evet, ikinci sırada.
Ve Türkiye'yi bırakıp gitmek isteyenler, burada yaşanmaz diyenler, çoluklarını çocuklarını yurt dışına gitmek üzere program yapanlar bence biraz yanıldılar. Yani biraz ötesi yanıldılar. Çünkü artık eğitim de online olmaya başladı. Dolayısıyla dünyanın hangi üniversitesini istersen orayla öngörüyorum ki online eğitim başlayacak. Yani illaki gidip Amerika'da, illa Londra'da, illa İtalya'da, Fransa'da okumak isteyenler için oturdukları yerden okumak daha iyi olacak ve aynı bilgiyi öğrenecekler. Yani şöyle bir şey de öne geçti Tansu. Bilgi değil, bilgelik önemli artık. Bilgi çünkü cep telefonunda da var. Açtın mı, sordun mu Google'a her türlü bilginin arka yönünü sana veriyor. Ama o bilginin anlamını yerli yerine
Evet abi. Canan Hanım,
yerli yerine koyma meselesi olmuyor. Onun için bu çok önemli değişikliklerden biri gibi geliyor. Bir de baş aktörler sağlık çalışanları oldu. Yani futbolcular, artistler, Hollywood starları, hepsi biraz yaya kaldılar.
hepsi gitti.
Sağlık konusundaki o fedakar insanlar gerçekten insanın kalbini oynatıyor yerinden.
Amerikalılar, Avrupalılar işte biz disiplinsiz insanlarız, Akdeniz ülkesine yakınız, onun için disipline uymuyoruz sözleri de onların da aslı astarı olmadı. Çünkü İtalyanlar, İspanyollar onlar da disipline uymadılar. Türkiye uydu bu arada. Yani bir iki gün başında bir bocaladılar ama şu anda Türkiye son derece ileri derecede, ileri ölçülerde bu korona salgınını götürüyor. Bir de şu ortaya çıktı. Çocuklar aslında doğada kalmalı. O çocukları sabah sabah arabalara bindirip sabahın köründe gün ağarmadan dershanelere tıkıp uykularını almadan nereden geldiği, ne olduğu, o dakikada hiç de lazım olmadığı bilgileri onlara tıkıştırmak konusu bitti. Çocuklar kendi bireysel eğitim programlarını yapıp istedikleri yerden dersler alaraktan eğitimlerini sürdürecekler diye düşünüyorum.
Evet, bu eğitim konusunda bir araya uyarı gireyim mi Canan Hanım?
Dinler çok önemli bir konu, din. Dinlerin
Bir uyarı eklemek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı bugün bu canlı eğitim konusunda bazı uyarılar yaptı. Muhakkak izleyicilerimiz siteyi ziyaret etsinler.
Yok. Gitti.
Alıyorum ben sesinizi.
Gitti ya, yayın gitti.
Canan Hanım, sesinizi alıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın konuyla ilgili bir açıklaması oldu bugün. Bazı programlar vardı. İşte bazı Milli Eğitim Müdürlükleri önermişler. Bu programlara itibar edilmemesinden bahsettiler. Sadece EBA üzerinden eğitim yapılsın diye söylüyor Milli Eğitim Bakanlığı.
Ha evet, evet.
Siz orada bir düştünüz Canan'ın, tekrar geldiniz.
Evet, geldim. Ben bu işte dinler konusuna gelmiştim. Virüs dinle savaşmıyor. Dinler de virüsle savaşmıyor. Çok ayrı dünyaları var. Onun için bütün mabetler, bütün kutsal yerler bomboş oldu. Şimdi o kutsal yerlerin içini doldurmak nasıl olacak? Eğer virüsle savaş devam ederse bu nasıl şekilde alacak? Bence bu çok iyi takip edilmesi gereken bir toplumsal olay olacak. Yani sosyologlara burada büyük iş düşecek diye düşünüyorum. Politikanın insan bu felaketten, bu salgın felaketinden Kendini arıtması, daha sofistike ölçülerde ortaya çıkması beklenir. Öyle değil mi? Ama bizde bir tek bu konuda, bunu geçen defa da konuşmuştuk.
Evet.
Bir tek bu konuda başarılı olamadık. Yani inanılmaz bir şekilde bu acımasız virüsü üzerinden siyaset üretmeye kalktılar. Rakamlara, verilere, hiçbir şeylere güvenmeyerek, bir de üstelik bu sosyal medyayı bu uğurda kullanarak çok ayıp etti muhalefet. Bu muhalefetin içinde aslında çok karmaşık bir muhalefet tabii. Bunun içinde gene PKK'sı var, FETÖ'sü var, ne bileyim derin Amerika'sı, derin İngiltere'si, derin Almanya'sı. Bence hep
Bitmiyor. Say say bitmiyor Canan Hanım.
evet yabancı basın var. Yani burada da çok şey kaybettiler. Fakat o kadar dünya öyle büyük bir ölçüde, öyle büyük adımlarla değişecek ki artık bu olan biten gençler tarafından konuşulmayacak bile. Yeni kuşak artık yeni dünyaya ayak uydurmak için yeni dünyanın ayak izlerini takip ederek kendilerini var etmeye çalışacaklar. Bu eğitimde böyle olacak, aile hayatında böyle olacak. Çünkü aile hayatı müthiş bir değer kazandı şu anda. Yani bu internette kurulan ilişkilerin gayet yüzeysel ve gerçeği çok anlatmayan, duygulandırmayan şeyler olduğu çıktı ortaya. Aile ortamının da ne kadar sahici olduğu anlaşıldı. Tabii büyük dramlar yaşanıyor, halen yaşanıyor. Henüz tünelin ucunu görmüş değiliz. Ama eski dünyada olmasak da gene bir virüslü bir dünyada gene var olmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Senin bir sorun var mı Tansucuğum?
Canan Hanım, bu şeyi konuşuyorlar. Bu sağlık çalışanlarından yaşamını kaybedenlere şehitlik unvanı verilsin falan diye bir söylem var şu anda. Buna katılıyor musunuz? Verilmeli mi?
Olabilir gerçekten. Neden olmasın yani?
En ön saftalar şu anda savaşıyorlar gerçekten bir gibi.
Evet, evet. O adamcağız profesör hayatını bile bile kaybetti yani bu kolay rastlanır bir olay olmadı.
Evet.
Yani yeryüzünde çok önemli olaylardan biri olarak tarihe geçecek bu savaşta.
Ben de katılıyorum. Böyle bir rütbe verilebiliyorsa verilsin bence de.
Evet, evet.
O zaman bir dahaki görüşmemize kadar sağlıcakla kalın diyebiliriz.
Bakalım. Evet, sen de Tansucuğum.
Biz onurlandırdınız yine Canan Hanım. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.